Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Sizlere bugün iki bahçenin olmazsa olmazı benim için güzelliklerinden bahsedeceğim. Burada Gartennelken yani e, kokulu kesme çiçek olarak da kullanılan karanfil. Burada da bir karanfil türü olan e, Hüsnü Yusuf veyahut da Almancasıyla Bartnelken. İkisinin tohumları da aşağı yukarı şu şekilde. Buradaki görmüş olduğunuz e, karanfilin tohumları. Bir tık çörek otunu andırıyor. E, biraz da pırasa ve soğan tohumuna da benziyor. Arkadaşlar burada bir farklılık olarak size e, buradaki bu karanfilin, kokulu karanfilin, buradaki de Hüsnü Yusuf'un tohumu. Bugün sizlere Hüsnü Yusuf'un tohumunu bu şekilde e, ekerek göstereceğim. Bant tohum. Bunu internette araştırırsanız gayet verimli sonuç alınıyor. Geçen yok iki sene önce ekmiştim ben. Bu sene tekrardan yenileyeceğim bunu. Ee, arkadaşlar karanfiller e, kimisi bir senelik, kimisi iki senelik ve bazen de çok yıllık olanları olabiliyor. Buradaki görmüş olduğunuz her iki türde iki yıllık. Şimdi bunların e, ekimlerine geçmeden önce bunlarla ilgili bilgiler vermek istiyorum size. İlk öncelikle karanfili e, Nisan ön ekim yapacaksak şayet Şubat ve Mart aylarında ekim yapabiliriz. E, fakat havalar ısındığı için o ön ekim e, avantajını ele alacağız ve seramız varsa şayet. Nisan veya Mayıs aylarında direkt toprağa da ekebilirsiniz veyahut da viyollere de ekebilirsiniz. Ben bugün burada görmüş olduğunuz yirmi dörtlü viyolümü ekeceğim. Arkadaşlar karanfil on sekiz ila yirmi iki derece sıcaklıklarda hızlı çimleniyor. Ne kadar? Örnek veriyorum yirmi iki derece olursa yirmi üç derece on günde patlama yapar. E, şayet on sekiz dereceler olursa veya daha düşük on, on altı on yedi yirmi günde sonuç alacaksınız. Karanfili e, ektiniz. Mesela viyollerden e, şaşırttınız. Ekeceğiniz yer mutlaka güneşli olmalı e, ve toprak drenajlı olmalı. E, ben burada bahçe toprağımı kompostla karıştırarak bu şekilde ekim yapacağım. Siz dilerseniz bahçe toprağınızı kompostla veyahut da hmm, kumla karıştırarak da e, drenaj elde edebilirsiniz. Arkadaşlar karanfil az gübre istiyor. Dolayısıyla burada benim eklediğim e, kompost bütün yıl, hatta önümüzdeki yılda buna yetecektir. Çok fazla gübreleme istemiyor. Ekimde de e, sıra arası yirmi santim ve sıra üzeri de yirmi santim olarak ekebilirsiniz. Buradaki tür kırk santim uzunluklara kadar ulaşıyor. E, şurada da hatta daha önce aldığım tohumum var bir türden.
Ee, buradaki karışık bir tür rengarenk bu şekilde almıştım daha önce. Görsellik olması açısından sizlere paketini gösteriyorum. Ee, Temmuz iyi bakıldığı takdirde Temmuz ve Eylül ayların arasında çiçek verecektir ve nemli bir toprak ister. Bu da bu şekilde. Hüsnüyusuf çiçeğini anlatalım. Arkadaşlar Şubat ve Mart aylarında ön ekim yapabilirsiniz. Aynı şekilde de Nisan ve Mayıs aylarında direkt toprağınıza ekerek veyahut da ön ekim yaparak veyahut da seralarınızda ekebilirsiniz. Güneşli ve yarı gölgeli yerlerde yetişebiliyor. Ekim dereceleri diğerine göre bir tık düşük. Yani on altı, on yedi ve on sekiz derece aralarında çimlenebiliyor. Yani buradaki karanfile göre üç beş derece daha düşük sıcaklık istiyor. Dolayısıyla ekim derecesinde olduğu gibi yarı gölgede de yetişebiliyor. Karanfile oranla düzenli gübreleme istiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ara ara e, gübre vermeniz gerekiyor dört beş haftada bir. Çiçekleri Haziran ve Ağustos ayları arasında barındırıyor bu şekilde ve önümüzdeki senede daha erken çiçek açıyor. Yani e, Haziran değil de daha altıncı aylarda, e, beşinci altıncı aylarda çiçeklenmeye başlıyor havaların durumuna göre. Şimdi ön ekimimize geçmeden önce ben hemen şuradan hmm, şunları kaldırayım. Bakın bu şekilde viyollerimiz var. Viyollerimizi sıkı bir şekilde doldurduk. Arkadaşlar ekim yapmadan önce güçlü bir şekilde fıs fıs yardımıyla veyahut da ekmeden önce damlama şeklinde sulama kaplarınızla sulayabilirsiniz. Şimdi tohumlarımızı ben şu şekilde ekiyorum. Bakın yaklaşık beşe beş viyollerim var. Siz dilerseniz her göze bir tane gelecek şekilde, dilerseniz de bu şekilde geniş kaplara dörder santim arayla dikebilirsiniz. Ben her göze çaprazlama ikişer tane koyuyorum. Hangisi sağlıklıysa veyahut da her biri sağlıklıysa köklerine zarar vermeden yaklaşık üç dört parmak olana kadar ellemiyorum. Sonrasında e, şaşırtıyorum ve ya bu şekilde büyük kaplara ekiyorum ya da sezonu geldiyse direkt toprağıma ekim yapıyorum. Şimdi tohum paketlerinde deniliyor ki bir santim derinliğe ekin. Ee, arkadaşlar daha önceki bir videomda salata tohum ekimini anlatmıştım. Belli belirsiz bir ekim yapmıştık. Aynı onda olduğu gibi bakın bu şekilde belli belirsiz bir toprak örtümü yapıyoruz. Ee, ve sonrasında tekrardan sulama yapıyoruz. Sulamadan önce tabii ki de hafif bir ufaktan bir bastırma yapacağız. Bu şekilde toprağımızı örttük üzerine.
Ve şimdi tekrardan spreyle sulama yapıyoruz. En son kapatma sulamasını yaparken arkadaşlar mutlaka sulama kaplarıyla yağmurlama değil, kesinlikle böyle spreyleme yapıyoruz ki tohum yer değiştirmesin diye. Bu bu şekilde. Hüsnüyusuf çiçeğimizde de bu şekilde tohum bantları kullanacağız. Arkadaşlar bu tohum bantları kesinlikle çözünebilen organik e, kağıttan yapıldığı için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız veyahut da herhangi bir sorun yaş- e, düşünmenize gerek yok. Şimdi yapmamız gereken, ben buraya dört sıra ekeceğim. Öncelikle toprağımızı doldurduk, e, düzenledik, çökmeyecek şekilde presledik ve bu şekilde güçlü ıslanacak kadar sulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında tohum bantlarımızı dört tane ekeceğimiz için bu şekilde güzel aralıklarla toprağımıza bırakıyoruz. Tohum bantlarımızı serdik. Arkadaşlar tohum bantlarının bir avantajı da e, yani çok gevşek topraklarda ya da e, düzeltilmemiş topraklarda şayet ekim yapacaksanız e, bu şekilde tohum kaybının önüne geçmiş olursunuz. Hemen hemen hepsi e, çimlenecektir. Bakın bu şekilde tekrardan bir spreyleme yapıyoruz ki tohum bantı oturana kadar. Kısmet olursa bunların bakımlarını, yani çiçeğe durduktan sonra veyahut da çiçeğe durana kadar onlarla ilgili de videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi bu ana kadar ufak bir bastırma yapıyoruz ki güzel otursun yerine. Tamamen suyu yedirdik arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Sonrasında ince elenmiş toprağımızdan alarak üzerine sadece kapatma, belli belirsiz kapatma yapacak şekilde bu şekilde toprak serpiyoruz. Dolayısıyla tohumlarımızın herhangi bir çimlenme sorunu olmayacak bundan sonra. Bakın sadece nemini koruması açısından bu şekilde bir kapatma yapıyoruz. Yani domateste, biberde olduğu gibi değil. Bu da bu şekilde. Şimdi sonradan tekrar bir sulama yapıyoruz ve tohumlarımız çimlenene kadar kesinlikle bu şekilde nemini korumalı arkadaşlar. Bakın burada kuru toprağımız var, burada nemli toprağımız var. Aradaki fark bu şekilde olacak. Sonrasında çeşitleri karıştırmamak adına bu şekilde isimlerini yazdığımız etiketleri koyarak takibini yapabilirsiniz. Umarım sizler açısından faydalı olmuştur. Umarım sizlerin bahçelerinde daha güzelleri olur. Konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.